Son dönemde Türk-Amerikan ilişkilerindeki değişimi ben üç ana eksende yorumluyorum esasen. Birincisi sistemik açıdan bakıyorum. İkincisi bölgesel değişik, bölgede meydana gelen değişiklikler. Üçüncüsü de her iki ülkenin kendi iç dinamiklerinde, yani iç politikasında meydana gelen değişiklikler çerçevesinde değerlendiriyorum. Biliyorsunuz iki binli yıllardan itibaren küresel sistemdeki güç dağılımında büyük değişimler ortaya çıktı ve bütün bu değişimlerin sonucu olarak orta ölçekli güçler de bu değişimden nasibini aldı. Doğası gereği zaten Türk-Amerikan ilişkileri bildiğiniz üzere asimetrik ilişkiler. Bir tarafta büyük bir güç, diğer tarafta orta ölçekli bir güç var. Ve Soğuk Savaş dönemindeki gibi birbirine paralel bir politika izlemiyor artık Türkiye. Yani A B D ile paralel bir dış politika izlemiyor. Dolayısıyla küresel sistemde bu güç değişimi, güç dağılımında gücün büyük güçlerden daha göreceli olarak daha orta ölçekli ve daha dediğim gibi yükselen güçler dediğimiz güçlere olan kaymasından kaynaklanan küresel değişim, sistemik değişimlerin doğası gereği Türk-Amerikan ilişkileri değişmeye başladı. Diğer bir değişim unsuru ise bölgesel güç dengelerinde meydana gelen ve yine daha kırılgan hale gelen koalisyonlarda meydana gelen değişiklikler tabii ki Türk-Amerikan ilişkilerini etkiledi. Bölgemizde meydana gelen çatışmalar ki bunlardan en önemlisi Suriye iç savaşı biliyorsunuz. Türk-Amerikan ilişkilerindeki o arka planda olan veya işte daha şimdilik çok fazla konuşmadığımız kırılganlıkları daha opak hale getirdi. Üçüncü ise her iki ülkenin kendi iç dinamiklerine, iç politikasına meydana gelen değişiklikler. Her iki ülkedeki yönetim anlayışı ve yine dış politikanın ana parametrelerinde meydana gelen farklılıklar Türk-Amerikan ilişkilerini etkilemiştir özellikle son dönemde. Yani iki binli yıllardan itibaren ve özellikle de Suriye Savaşı ile birlikte ve bence de en fazla iki bin on dört iki bin on beşten itibaren Türk-Amerikan ilişkileri farklı bir boyuta geçmeye başladı. iki bin on beşte Barack Obama'nın da kendisini itiraf ettiği gibi Aid Donat faaliyeti, muhaliflerin eğitilmesi, silah yardımı yapılması ve böylece işte IŞİD'le mücadelenin sağlanması programı çok da başarılı olmadı. Bunu Barack Obama kendisi de itiraf etmişti. Sonrasında Aid Donat politikasını esasen A B D'nin Suriye'nin kuzeydoğusundaki Kürtler üzerinden ve oradaki P Y D Y P G oluşumu üzerinden kendisi yapmaya karar vermesi esasen iki devlet arasındaki bağların kopmasına yol açan en önemli sebep olarak görüyorum. Sonrasında P Y D ve Y P G'nin A B D'nin IŞİD'le mücadelesi önemli bir ortak haline gelmiş olmasına Türkiye karşı çıktı. Ve yine güvenli bölge dediğimiz işte tampon bölge ya da uçuşa yasaklı bölge ve yine Aid Donat faaliyeti ve yine aynı şekilde Cenevre bir, Cenevre iki, Cenevre üç süreçlerinde e, Kürtlerin de e, muhalif grupların temsilci olarak bu e, görüşmelere katılması talebi Türkiye tarafından e, kabul edilmedi. Dediğim gibi bu dört noktada ilişkilerin gerilmesine yol açtı.
Ben biraz önceki soruya verdiğim cevapta da bahsetmiştim kısaca aslında. P Y D Y P G konusunda Türkiye ile Amerika'nın bence hala çatışma noktası hala devam ediyor. Yani A B D, P Y D ve Y P G terör örgütü olarak görmüyor. Türkiye için bunlar bir terör unsuru ve kendi sınırının güvenliğini engel olabilecek ve yine orada oluş, oluşabilecek bir oluşumda Türkiye'nin biliyorsunuz milli güvenliğine zarar verebilecek unsurlar olarak değerlendiriliyor. Fakat A B D için bu böyle değil. Bu bence bu yeni dönemde de aynı şekilde bu kırılganlık devam edecek. Yani P Y D ve Y P G konusunda Türkiye ile A B D'nin ben özellikle Biden döneminde e, anlaşabileceğini düşünmüyorum. Yani sonuçta ideolojik olarak farklı bakıyorlar P Y D ve Y P G'nin yapısına ve e, Suriye'deki geleceğine. E, Ben Türk-Amerikan ilişkilerinin bu kırılganlığın devam etmekle birlikte sahada bence anlaşma olasılığının Biden döneminde hala yok olmadığını düşünüyorum. S dört yüz alımından sonra Türk-Amerikan ilişkileri ve sonrasında CAATSA yaptırımları sürecinde biliyorsunuz hala bu yaptırımlar tam uygulanmadı ve Biden döneminde ne olacağına dair işte bir takım spekülasyonlar yapıyoruz, yapılıyor. Ben ilişkilerin bu diyalektiğini hala devam ettireceğini, yani bir tarafta problemler, bir tarafta işbirliği alanının hala mevcut olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani P Y D Y P G konusunda Türkiye'nin tavrının hala net ve değişmeyeceği kesin. A B D'nin de bence özellikle Biden döneminde bundan çok da geri adım atmayacağını ama Türkiye gibi müttefiki kaybetmemek adına da Suriye'de Türkiye ile çok da karşı karşıya gelmek istemeyeceğini düşünüyorum.